Merhaba arkadaşlar, oyunların hükümdarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dün gece ne oldu diye sorarsanız şuradaki taç sandığı görüyorsunuz. Bildiğimiz altın sandık. Bu altın sandığın içinde arkadaşlar bana ne çıktı? Tahmin edemeyeceğiz arkadaşlar. Yani ben gece yatağımda uzanıyordum arkadaşlar. Bir tane açayım dedim bunlardan, taç sandıklardan. Arkadaşlar yani içinden bana böyle eski püskü bir şeyler geleceğini zannettim arkadaşlar. Bir anda bana buz büyücüsü geldi arkadaşlar. Arkadaşlar efsane bir kart geldi arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz bilmiyorum. Efsane bir kart. Yemin ederim ki hiçbir şekilde buradan kart falan almamışımdır. Efsane bir kart. Altın sandığın içinden çıktı arkadaşlar. Ben şu an yani hala şaşkınım. Bugün o yüzden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Yetişirsem bir video daha atacağım ama yetişmezsem yapacak bir şey yok. Dilerseniz şimdi. Evet, videodayım. Şimdi bir savaş yapalım. Hızlıcana dilerseniz. Çok güzel bir deste kurdum arkadaşlar. Bu destenin içinde buz büyücüm de var. Bomba kulesini öncelikle ortaya koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonraki benim hayatım. Bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Evet, şunları kullanalım bakalım. Birazcık sesini kısacağım. Özür diliyorum bunun için. Evet, şimdi. Ice Wizard'ı keşke şuraya mı alalım, dur. Ice Wizard'ı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı iyi iş görüyor. Bu arada ayna da açıldı arkadaşlar bana. Bunu geçen videoda söylediğim mi söylemedim mi tam olarak hatırlayamıyorum. Arkadaşlar buz büyücüsü süper iyi arkadaşlar. Yani iyi ki de almışım. Yani iyi ki de almışım dediğim iyi ki de açılmış. Bir an aynayı düşündüm. Almışım dedim. Aynayı arkadaşlar bu arada 2000 ödeyerek aldım. Ayna bayağı işe yarıyor bu arada arkadaşlar. Şimdi adamı trollemeye çalışacağım ama trolleyebilecek miyim bilmiyorum. Şimdi. Ne atıyor? Evet, sorun değil. Al sana bir tane daha. Bizde ayna var canım. Evet arkadaşlar, efsane bir kartım burada arkadaşlar ya. Çok mutluyum, bayağı mutluyum ya. Ne diyeceğimi bilmiyorum şimdi. Buradan ardından Ice Wizard'ımı atalım arkadaşlar. Bu arada İngilizcesi adamın sahaya inişi bile karizma ya. Evet, şunu şöyle şurada kullanalım mı? Kullanalım.
Oradaki kuleyi alır mıyım? Alırım. Süper oldu oradaki kuleyi alabilmem. Evet, inşallah kulemi alamaz. Alamadı. Süper. Şurayı hemen korumam lazım arkadaşlar. Koruma altına alıyorum. Evet, hemen hemen buz büyücümüzü alalım. Hayır, ne yaptım ya? Kötü oldu. Hemen dondurmak zorundayım burayı. Süper. Evet, şunu da hemen şuraya alalım korumak için. Evet, kalan süre 3, 2, 1 ve bu maçı böylelikle alabilir arkadaşlar. Adam yetişemedi. Yetişseydi oraya alırdı rahat bir şekilde. Evet. Bir tane taç ile kazandık arkadaşlar. Elimdeki desteği görüyorsunuz arkadaşlar. Daha iyi bir desteği aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu an arkadaşlar elimde şurada görebiliyorsunuz. Şurada ayna var arkadaşlar. Bu aynadan 2000'di ilki. Bu aynadan bir tane aldım arkadaşlar. Ve buz büyücüsü açıldı yani. Ben inanamıyorum yani. Nasıl bir şey ya? Bazen düşünüyordum. Şimdi biliyorsunuz 1000 aboneye gelince ben zaten parayla özel parayla şu büyülü sandıkları ve süper büyülü sandıkları açmayı düşünüyordum. Orada diyordum en azından belki orada bana buz büyücüsü gelir ama bir anda geldi arkadaşlar. Yani keşke o anı video çekebilseydim ama çekemedim arkadaşlar. Yani bilmiyordum ki geleceğini. Dilerseniz bir savaşta yapalım. Evet, savaşımızı yapalım yine. Efsane bir kartım ya. Adamın bakışları bile süper. Başka da bir şey demiyorum yani. Adamın bakışları tek can yakıyor ya. Bayağı adam var ya. Evet, o adamları indirmek lazım. Bomba kulesini hemen atalım. Evet, yetişemediler zaten vurmaya. Efsane bir kartım burada arkadaşlar şu anda. Adamın dibi orada yani. Adamın gözleri şurada, büyüyü atalım bakalım. Gördüğünüz gibi hızını bayağı indiriyor. Evet, sen de varsa bizde de buz var be kardeş. Evet, kuleye hasar verdirmiyorum.
Evet, böylelikle çok fazla hasar veremedi. Bu oyun acaba berabere biter mi? Bu arada arkadaşlar mesela karşı takımda görüyordum bazen bu buz büyücüsünü. Diyordum işte herhalde bunlar parayla almış ama şimdi anladım ki parasız da bedavaya da gelebiliyor arkadaşlar. Sadece sabır etmeniz lazım arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir anda gelebiliyor çünkü. Evet, adam yanlış yaptı aslında onları koyması ile. Evet, ben de hemen şöyle hızlıca bir saldırı yapalım. Evet, sanıyorum beraber yapacağız çünkü ne ben ona hiçbir şekilde zarar verebildim ne de o bana zarar verebildi arkadaşlar yani. Hayır, yapma be. Hayır. Evet, süper. Onun oraya gitmesi çok iyi oldu. Evet, şimdi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Alabilir miyim acaba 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 de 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 şimdi. Şunu koyalım, ardından mini Pekka'mız. Ardından buz kulemi koyuyorum. Buz büyücüsü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım tek başına bir tane barbar alabilecek mi, aramalı. Evet, alamadı. Sorun değil. Evet, herhalde aynı bitecek arkadaşlar. Evet, yani şu andan itibaren ne onun almasını da benim almam imkansız. Donduralım bakalım etrafı. Evet, böyle oldu. Evet, iyi. En azından iyi oyundu arkadaşlar. Ne ben bir şey kaybettim ne o bir şey kaybetti. İkimiz için de iyi oldu arkadaşlar. 9. dakikaya girdik. Artık videonun sonuna gelelim bence. Bir tane daha video çekmeyi yetişebilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Belki de yetişebilirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Videonun sonuna geliyorum. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.